Evet, baristamız Beyza bana kahve yapmayı öğretiyor.
Kahve yapmayı öğretiyorum.
Evet.
Şimdi bunun içine bak, bunun içine kahve var mı bakıyoruz önce, tamam mı? Bunun içinde kahve var mı bakıyoruz.
Evet, kahve var mı?
Sonra bunu buraya yerleştiriyoruz, tamam mı? Bir tane bunu çektik, bir tane daha çektik, iki oldu.
Evet.
Tabii az geldi şu an çünkü daha yeni kahve çektik. Yani burası bu şekilde olacak. Bak buraya da göstereyim.
Hemen.
Şu şekilde olacak.
Evet.
Sonra bunu buradan düzlüyorsun, tamam mı? Düzlüyorsun.
Hmm.
Kenarlarındakileri şöyle atıyorsun.
Hmm.
Sonra bunu geliyorsun buraya takıyorsun.
Benim yaptığım hatayı yapıp bardağı tek. <laughs>
<laughs> Tabii.
Evet.
Sonra öncelikle şuradan içine az bir şey sana özel çikolata koyacağım için önce az bir şey çikolata koyacağız.
Hı. Arkadaş kız sırf saçtan ibaret, saçın görünüyor. Öbür tarafa al saçını.
Ay şuradaymış lan çikolata.
Kızım fare zehri neyin koymuyordu değil mi?
Çikolata şurada da.
Keşke bizi bir izleseydin Beyza. Şuradan süt geliyor, buradan da süt gelmeye başlayınca bizim aklımız tavan oldu.
Neyse çikolatalı yapmayalım.
Koyma canım çünkü zaten burada
Aynen. Harbiden çikolatalı koyalım. Sana karamel koyalım.
zaten burada yapılmışı var. Evet, karamel latte.
Bak ama bu karamelden özellikle. Çünkü bu en kaliteli şurupları buranın.
En sevdiği yengesine zaten kalitesiz.
Tabii ki en kalitelisinden.
Evet.
Bak bu kadar koyuyoruz, tamam mı?
Oo, çok azmış. O manada demedim yani. Herhalde konsantre falan.
Sonra bunu getiriyoruz.
Evet.
Buraya.
Ama biz niye tek tarafa koyduk bunu? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Şimdi bu tek shot veriyor, yani az bir şey veriyor.
Hmm.
Bu çok veriyor, kahvesini biraz daha kısıyor yani, anladın mı? Kahvenin boyutu fazla oluyor ama ağırlığı daha az oluyor gibi düşün.
Anlamadım.
Bu şey için.
Şimdi bu sadece...
Sen ağır çok sevmiyorsun ya, o yüzden.
Evet, daha mı yumuşatıyor kahveyi?
Aynen bu yumuşatıyor. Bunu yapsaydık daha az kahve, daha çok şey olacaktı, sertlik olacaktı, anladın mı?
Hmm.
O yüzden ondan yaptık. Sonra bunu böyle yaptıktan sonra tabii bunu çıkartıyoruz.
Aa, çöp mü oldu?
Aynen bu çöp, bu posası.
Hmm.
Sonra bunun burasında
Bir YouTube kanalı açalım da koyalım.
de bunun şey olması lazım.
Fırçası şuraya bir yere sokuyordu o çocuk onu ama.
Evet, burada buraya sokulması lazım zaten. Mı? Bak bunun içine süt koyduk. Bunu geliyoruz buraya koyuyoruz.
Sapı içine sokuyoruz yani.
Sokuyoruz. Bak şimdi.
Ha.
Bunu açıyoruz, tamam mı? Korkmuyoruz. Sonra bunu birazcık dışarı sokuyoruz. Şöyle. Bunu öpücük sesi deniyor, tamam mı? Bunu aldıktan sonra bırakıyoruz.
Hmm.
Yani havasını aldık. Şu an ısınıyor. Bunun içinden su gelmiyor zaten.
Hmm. İçinde duracak yani.
Sadece buhar geliyor. Aynen.
Ha.
Biz böyle bak, biz iki kişi tuttuk bunu, başımıza bir şey. Aslında çok basitmiş.
Evet. Sadece özel kahveler öyle zorluyor ya. Yoksa diğerleri basit yani.
Pis şeyle de siliyoruz. Sonra hep atıyoruz öyle.
Tabii.
Müşterilere de öyle veriyoruz zaten.
Aynen. Sonra bunun normalde köpüğünü, da burası tahta. Normalde üstünde köpüğünü almamız lazım.
Boş ver, ben yabancı değilim.
Aynen, sen biraz yabancı değilsin. Bir tek karamel de kahveyle karışsın. Sonra bunu alıyoruz.
Ki zaten burada yapılmış. <laughs> Sen Cem Yılmaz'ın o videosunu biliyor musun?
Böyle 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 kıvam vere vere.
Kalp de yaptı üstüne. Şerefsiz insan. Dur kalbimi de çekeceğim. Aa, kamerayı nasıl döndüreceğim? Armut gibi ben çıktım.
Tabii biraz yamuk kalp oldu ama şeyimize geldi.
Olsun, yine de kalp oldu. Tamam, kapak kapatmamıza gerek yok. Text miymiş? <laughs>